Arkadaşlar selamlar herkese. Bugünkü videomuzun konusu enerjiler dip seviyesine geldi mi? Bunu konuşacağız arkadaşlar. on iki tane enerji hissesinin analizini yapacağız. Öncesinde endeksle başlayacağız. Videoya geçmeden önce beğenip yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Endeks analizimize geçelim. Arkadaşlar endeksimiz Fibonacci desteğinde tutunmaya çalışıyor yaklaşık bir haftadır gördüğünüz gibi. Bugün de aşağı salsa da güzel bir mum bizi bekliyor gibi arkadaşlar. Böyle kapatırsa yükselişin devamı gelebilir. En azından on bin yüz elli on bin iki yüz seviyesine doğru bir yükseliş gelebilir. Şimdi bizim iki senaryomuz var. Bu Fibonacci seviyesinin üstünde kalırsak ilk hedefimiz on bin üç yüz seksen olur arkadaşlar. on bin üç yüz seksen seviyesi aşılırsa da ilk hedefimiz on bin yedi yüz elli olur. on bin yedi yüz elliyi de aşarsak zaten on bin iki yüze doğru bir yükseliş, on bir bin iki yüze doğru bir yükseliş yaparız arkadaşlar. Eğer burayı aşağı kırarsak, ki bu yaşanabilecek bir senaryo arkadaşlar. Çünkü endeks tarafında iki yüz günlük hareketli ortalamayı gösterebilirler. dokuz bin dört yüz seviyesi bizim için neden çok önemli, size bunu anlatacağım. Çünkü bu sev-, bu seviye bizim eski zirvemiz arkadaşlar. Hem eski zirvemiz hem de zamansallıkla beraber iki yüz günlük hareketli ortalamamız muhtemelen dokuz bin dört yüz seviyesine denk gelecek. Yani dokuz bin dört yüz seviyesine endeks düşerse ucuz kalmış BIST otuz hisselerini alabiliriz. Yani benim stratejim böyle, sallıyorum. Endeks dokuz bin dört yüz seviyesine düştü. Ben yüz elli liradan, yüz kırk beş liradan Tüpraş, sekiz yüz sekiz yüz elli liradan Ford Otomotiv alırım arkadaşlar. Bilginiz olsun. İlk enerji hissemizle başlıyoruz. Astor. Hisseye baktığımızda hisse size birçok defa bahsettiğim doksan seviyesi, hatırlıyorsanız çok önemli demiştim. Ve burası aşağı kırıldıktan sonra sert düşüşüne devam ediyor arkadaşlar hisse. Burada da iki senaryomuz var. Ya hisse toplanacak buradan tekrardan seksen iki otuz seviyesini aşmaya çalışacak ya da kötü senaryoda altmış altı seksen seviyesi test edilebilir arkadaşlar. Ama bu seviye test edilirse ben bu seviyenin aşağısına geleceğini düşünmüyorum. Çünkü burası bizim halka arz olduğumuz zamanki tepemiz. Yani hisse buraya kadar düştü arkadaşlar. Gerçekten büyük bir düşüş. Yani altmış altı seksen seviyesine gelirse güzel bir fırsat olur. Onun dışında doksan seviyesi bizim şu anlık ana hedefimiz olacaktır arkadaşlar. Zaten doksan seviyesinden de yaklaşık yüzde yirmi aşağıda. Sonraki hissemiz Europower.
Hisseye baktığımızda bakın size yeşil alan çizmiştim arkadaşlar. Instagram'da gönderi olarak paylaşmıştım. Burası bizim için çok önemli. Çünkü hisse halka arz olduğunda tavanı burada bozmuş ve sonrasında bir önceki rally'nin başlangıcı da burada olmuş arkadaşlar. Ve hisse gördüğünüz gibi iki üç gün önce buraya gelmiş ve buradan güzel bir tepki almış. Hisse şu anda yaklaşık yüzde altı artıda. Şöyle bir yorum yapabiliriz. Eğer hisse doksan sekiz otuz beş seviyesinin üstünde kapatırsa ilk hedefimiz yüz on altı seviyesi olur. yüz on altı seviyesine geldiğimizde de muhtemelen düşen trendle direncimiz çakışacak. Eğer yüz on altı üstünde kapanışlar yapabilirsek düşen trendimiz de kırılacak ve ilk hedefimiz iki yüz günlük hareketli ortalama olur arkadaşlar. Yani yüz otuz üç. yüz otuz üçü de açarsak eğer bizim ana hedefimiz yüz kırk yedi. yüz kırk yedi üstünde hisse yeni bir ralliye başlayabilir arkadaşlar. yüz kırk yedi bizim için çok önemli bir direnç. Gesan'la devam ediyoruz. Burada da aynı görünüm var. Gesan gerçekten çok güçlü bir desteğinde. Bakın hisse geçmişte doksan liradan kırk dört liraya kadar düşmüş. yüzde ellilik bir düşüş yaşamış ve bu düşüş burada sona ermiş arkadaşlar. Buradan zaten kırk beş liradan yüz on yüz yirmi liraya muazzam bir rally yapmış. Ve hisse şimdi gördüğünüz gibi buraya tutunmaya çalışıyor. Yani bakın çoğu enerji hissesinde dipte tutunma çalışması görünümü var arkadaşlar. Bu seviyeler bizim için dip olabilir. Hissemizdeki ilk hedef elli bir. elli bir aşılırsa altmış arkadaşlar. altmış üstündeki kapanışlarda zamansallıkla beraber bakın hissenin şöyle bir hareket çizdiğini varsayarsak, şuradan şöyle geldiğini varsayarsak altmış üstü kapanışlarda da düşen trendimiz kırılmış olacak ve bu yeni bir rally'nin habercisi olabilir arkadaşlar. Bizim sonraki ana hedefimiz yetmiş iki ve seksen olacaktır. Hissede kırk beş seviyesi aşağısındaki kapanışlarda şu anda bir desteğimiz yok arkadaşlar. otuz sekiz seviyesini falan baz alabiliriz ama buranın altında bir kapanış kesinlikle istemiyoruz. Çünkü yakın tarihte bir desteğimiz yok. Kontrolmatikle devam ediyoruz. Bakın kontrolmatik gerçekten güzel bir bölgede. Size, e, Instagram'da bahsettiğim bir bölge vardı bakın. kırk yedi kırk sekiz aralığı. Hisse buraya gelmiş. Bakın tam olarak hisse buraya gelmiş ve buradan nokta atışı bir tepki almış arkadaşlar. Yani kontrolmatik hissesi burayı dip olarak belirleyebilir. Buradan bir tepki aldığımızda bizim ilk hedefimiz elli altı elli yedi seviyeleri olacaktır. elli altı elli yediyi aşarsak da bir sonraki, bir önceki yükselişimizdeki tepe olarak çalışan, direnç olarak çalışan altmış dört yetmiş yani iki yüz günlük hareketli ortalamamız bizim için direnç olarak çalışabilir arkadaşlar. altmış dokuz üstü kapanışlarda da hisse yaklaşık seksen beş seviyesine kadar yükselebilir. Ama bizim hisseden şu anda tek istediğimiz şey altmış yedi altında kapanış yapmaması.
Bir sonraki hissemiz Smart Güneş Enerjileri arkadaşlar. Smart Güneş Enerjileri de kesinlikle Fibonacci seviyemizin üstünde atması gerekiyor kısa sürede. Geçmişte burası direnç olarak çalışan bir bölgeydi. Direnç ve destek olarak çalışan bir bölgeydi. Yani bizim Fibonacci desteğimiz, direncimiz de kırk üç kırk beşe denk geliyor arkadaşlar. Eğer buranın üstünde kapanış yaparsa, bakın şöyle bir düşen trendimiz var. Bizim kırk sekiz seviyesini aşmamız gerekiyor. kırk sekiz seviyesi bizim için çok önemli. Neden çok önemli? Geçmişe baktığımızda burası iki kere muazzam bir direnç olarak çalışmış. Sonrasında çok güçlü bir destek olarak çalışmış. Burada bir daha destek olarak çalışmış ama gördüğünüz gibi iki yüz günlük hareketli ortalamadan red yemişiz ve buranın aşağısına sarkmışız arkadaşlar. Yani kırk sekiz üstünde kapanışlar yapabilirsek bizim ilk hedefimiz iki yüz günlük hareketli ortalamamız olan elli beş seviyesi olur arkadaşlar. Eğer buranın üstünde kalıcılık buranın üstüne atamazsak da kırk seviyesine kadar düşüş yaşayabiliriz. Zoren'le devam ediyoruz. Hisseye baktığımızda size iki yüz günlük hareketli ortalamanın önemini anlatmıştım arkadaşlar. Bakın iki yüz günlük hareketli ortalamaya hisse her geldiğinde bu seviyeden tepki almış. Bir daha gelmiş, bir daha almış, bir daha gelmiş, bir daha almış. Yani bu ne demek? iki yüz günlük hareketli ortalamanın altında kapanış yaparsa hisseyi sat demek arkadaşlar. Burada bir sat sinyali vermiş aslında hisse. Peki hisse nereden dönebilir? Hemen bir Fibonacci atalım arkadaşlar. Dipten tepeye attığım Fibonacci. yedi yüz seksen altı seviyesi dört altmışı gösteriyor. dört altmış seviyesinden tepki alabiliriz. Bakın sıfır altı yüz on sekiz seviyesi zaten direnç olarak çalışmış şurada. Eğer beş on bir üstünde kapanış yapabilirsek bizim ilk hedefimiz beş yirmi altı olacaktır. beş yirmi altıyı aşarsak da tekrardan altı altı buçuk liraya kadar yükseliş görebiliriz. Bizim için önemli olan seviye şu anda beş yirmi altı, yani iki yüz günlük hareketli ortalamamız arkadaşlar. Y E O Teknoloji ile devam ediyoruz. Y E O Teknoloji de önemli desteğine geldi. Hisse buralara her geldiğinde güzel tepkiler alıyor arkadaşlar. Bizim için önemli seviye yüz yetmiş yedi nokta yedi. Buradan burası aşağı kırılırsa geçmişe bakıyoruz. yüz kırk dört seviyesine kadar bir düşüş yaşayabiliriz. Ama eğer buradan bir tepki alırsak bizim ilk hedefimiz Fibonacci direncimiz olan iki yüz seviyesi olacaktır. iki yüz de aşılırsa iki yüz otuz, iki yüz kırka doğru bir yükseliş görebiliriz arkadaşlar. Bir sonraki hissemiz C V Enerji. C V Enerji de dip oluşumu yapıyor gibi arkadaşlar. Bakın şöyle bir dikdörtgen çizdiğimde şöyle bir taralı alanımız var. Hisseler buraya geldiğinde tepki almış. üç dört gün önce buraya geldiğinde yine tepki almış arkadaşlar. Eğer iki yüz yirmi üstünde kapanış yapabilirsek bizim ilk hedefimiz iki yüz günlük hareketli ortalamamız olan, daha doğrusu Fibonacci direncimiz olan iki yüz altmış üç olacaktır. Eğer iki yüz altmış üç üzerinde kapanış yapabilirsek hisse üç yüze doğru bir yükseliş yapar arkadaşlar. Şu anda hisseden yüz doksan beş seviyesini aşağısını kırmasını istemiyoruz. yüz doksan beş seviyesi bizim için gerçekten çok önemli. Alfas'la devam ediyoruz. Alfas'a baktığımızda arkadaşlar elli seviyesi bizim ilk desteğimiz. Bakın gördüğünüz gibi geçmişte direnç olarak çalışmış bir bölge. Eğer elli seviyesine gelirse güzel bir alım fırsatı olabilir. Yeni rally için bizim ana hedefimiz yetmiş yedi altmış beş seviyesi. Hisse zaten yetmiş yedi altmış beş seviyesine gelirse hem düşen trendini kırmış oluyor hem de geçmişte önemli bir destek olarak çalışan bölgeyi kırmış oluyor arkadaşlar. yetmiş yedi altmış beş üstü kapanış yapabilirsek bizim ilk hedefimiz seksen sekiz seviyesi olacaktır. seksen sekizi aşarsak zaten yüz yirmi seviyesine doğru bir hareket bekleyebiliriz. Bizim için önemli olan şey elli seviyesine gelirse, e, elinizde varsa maliyet düşürebilirsiniz elli seviyesinden. Şu anda bu hisseye yanaşmak pek doğru olacağını düşünmüyorum arkadaşlar. Enjsa ile devam ediyoruz. Hisse Fibonacci direncinin üstünde kalmaya çalışıyor. Bugün yüzde yaklaşık olarak yüzde dört buçuk artıda. Bakın şöyle bir hisseye trend çizebiliriz. Hisseye baktığımızda buradan eğer bir tepki alırsa, yükselen trendten bir tepki alırsa, yani bu tepkinin onay mumu gelirse yaklaşık olarak yetmiş iki seviyesine kadar bir yükseliş görebiliriz. Ama yetmiş iki bizim için güçlü bir direnç. Çünkü burada ikili tepe var arkadaşlar. yetmiş ikiyi aşarsak da şuradan bir çanak formasyonu hedefimize bakalım. Hissede yetmiş iki aşılırsa da yaklaşık olarak seksen beş seksen altı seviyesine kadar bir yükseliş görebiliriz arkadaşlar. Çanak formasyonu hedefimiz bunu gösteriyor. Aksen'le devam ediyoruz. Aksen de iki yüz günlük hareketli ortalamanın aşağısında kalan hisselerden arkadaşlar. Açık söylüyorum, otuz üç otuz dört seviyesine gelirse güzel bir fırsat olabilir. Çünkü burası hem Fibonacci desteğimiz hem de geçmişte tepki aldığımız bölge. Bizim yükselişler için önemli olan bölgemiz kırk nokta otuz arkadaşlar. Bakın burada ikili bir tepe var. Burada da tepe olarak çalışmış bu bölge. kırk otuz üzerinde kapanışlar alabilirsek tekrardan kırk yedi seviyesine doğru bir yükseliş yaşayabiliriz arkadaşlar. Destek olarak da otuz üç otuz dört aralığı güzel bir alım bölgesi olabilir. Son hissemiz Galata Wind'de arkadaşlar. Galata Wind'e baktığımızda yükselen trendinden bakın çok güzel bir tepki almış. Hissenin yaklaşık on iki on üç liradan beri yükselen trendi varmış ve yaklaşık bir hafta öncesine baktığımızda buradan güzel bir tepki almış. Eğer hisse otuz iki yirmi dört üstünde kapanış yapabilirse bizim sıralı hedeflerimiz otuz dört buçuk ve otuz sekiz buçuk seviyeleri olacaktır arkadaşlar. Olası bir düşüşte yirmi sekiz seviyesi, yani bizim iki yüz günlük hareketli ortalamamız güzel bir destek olarak çalışabilir. Video bu kadardı arkadaşlar. Beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.